Bugün
Evet arkadaşlar.
yeni bir hardcore serisi yapacağız.
Evet.
Hatta şey yapalım arkadaşlar. Benim bir hardcore serim vardı ama çok ilerlemedim.
Evet.
Ona devam edelim.
Evet.
Nasıl fikir?
Evet.
Öykü ne diyorsa o.
Nasıl peki? Evet. Öyle.
Öyle mi yapalım?
Evet arkadaşlar.
Sen beni taklit mi ediyorsun?
Evet arkadaşlar.
De ki ben sana yaptım ama. De ki, dur dur bir şey söyleyeceğim kulağımda.
<laughs>
Dur dur bir şey söyleyeceğim. Öykü dur bir şey söyleyeceğim. De ki arkadaşlar abone ve like atın de. Abone olun, like atın de. Hadi.
Hamının katın.
Ne? Bir daha söyle.
Hamının katın elma katın.
Ne? De, bir daha söyle.
Elma katın. <laughs>
Elma katın mı? Hayır.
Evet.
Abone olun, like atın de.
Abone olun, like atın.
Diyemiyorsun değil mi abone?
Abone olun, abone olun, like okun.
Ne? Ne?
<laughs> Like okun.
Like okun mu?
<laughs>
Abone olun, like atın.
Abone olun, abone olun, like akın.
Bu sefer söyledi ama. Öbürleri söyleyememişti ama bu sefer söylemeye başardı değil mi Öykü?
Evet.
Nereye? Ne yapıyor? Nerede? Su dünyasında. Bayağı yukarı. Neden kulaklığı taktın? Kulaklığa ihtiyacımız yok ki. Bir de ters takmış. <laughs> Kameraya bak, kameraya bak. Kameraya bak. Kamera nerede Öykü?
Bu da.
Nerede? Elinle göster.
Bu.
<laughs> Hayır, orada değil.
Bu da.
Şurada kamera. Bak şurada. Orada bir ayıcık var ya, orada. Burada değil. Hayır, orada.
Nerede?
Hayır, orada bak. Şaka şaka, şurada. Arkadaşlar bakın bu kadar ilerledim. Aa, oyun kastı. Oyun kasıyor. Neyse bir şey olmaz. Çünkü gerçekçilik modu yükledim ya, o yüzden. Bir de öyle hardcore yapacağım. Oyun kasıyor ama bir şey olmaz. Bakın şimdi. Çok güzel hardcore'umuza başladık. Sessiz olun. Sakın bir şey söylemeyin. Gel lan. Gel buraya la. Hayır. Öldüm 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 öldüm. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Öleceğim. Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Nerede?
Öldüm. Hardcore serisi bitti. Arkadaşlar hardcore serisi bitti. Daha ilk günden Allah'ım. <laughs> Daha ilk günden hardcore bitti. Ama ben bir şey biliyorum.
Arkadaşlar da.
Sen şimdi görürsün.
Arkadaşlar biz bakın ne yapıyoruz değil mi?
Sen şimdi görürsün.
Ne? Ben mi? Ben mi?
Sana demiyorum.
Değil mi?
Ne oldu? Yeniden başladım artık oraya.
Ben mi?
<laughs> Yok yok. Hayır ya. Hayır Slenderman hayır. Bakma ona, bakma ona. Bakma gözüne.
Ne?
Bakma gözüne Slenderman'ın. Bakma gözüne Slenderman'ın. Ama hepiniz yandınız şimdi. Arkadaşlar ne olur hile kullanmama izin verin. Yoksa ben buradan gidemeyeceğim. Hepsi yanacak şimdi. Ne oldu la? Ne oldu? Bakma bakma Slenderman'ın gözüne. Slenderman'ın gözüne bakarsanız o size saldırıyor arkadaşlar. De vurursunuz. Ne oldu? Ölüyorsunuz.
Anne! Anne! Alondan kaçabilir misin?
Alon'la şarkı açabilir misin diyor. Telefonundan. Yes be, yes be, yes be, yes be, yes be.
Alondan kaç!
Köy buldum arkadaşlar.
Alondan kaç!
Hu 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 hu.
Anne!
Anladılar, anladı, anladın, anladı, anladı. Git annenin yanına git sen. Arkadaşlar sen git sonra gelirsin.
Ya neden? Bunu da istiyorum.
Onu çekemem, tamam onu götüreceğim, dur bekle. Yok ben bir şey yapmadım hocam, evinizde bir şey yapmadım. Siz evinize yatak koymayı unutmuşsunuz sadece. O kadar. Yani ben yatağı almadım evinizdeki. Almadım. Neye bakıyorsunuz ya? Aldım aldım. Söylemeyin söylemeyin sakın. Yoksa köylüler beni döver. Yok bir şey olmadı, bir şey olmadı. Sessiz. Ben bildiğin hırsızcılık yapıyorum. Ama hırsızcılık o yerine girmez. Çünkü bu Minecraft ya şey oluyor. Hani bir şeyler bulmaya çalışıyorsun ya, o yüzden. İlleri taktı, çıkı çıkı yaptı, döndü dolandı, dönünü. Yok burada da bir şey, burada da bir şey. Arkadaşlar ilk video birazcık kısa olsun. Sonraki video daha uzun olur. O zaman sevgilerinizle hoşça kalın. Bay bay. Oyundan çıkayım. Bekleyin. Sevgilerinizle. Bay bay.